Ve risotto?
Evet, c'è anche il risotto.
No, ma dai, ma quello.
Yani demeyeyim diyorum ama şu Burcu gerçekten sarışınlığının hakkını veriyor yani.
Ne diyorsun be?
Ben bir şey demiyorum ya. Adamı getirdikleri yere baksana.
El scritto sbagliato.
Ayrıca risottoyu yanlış yazmışlar.
Ma non avete piatti tipici della cucina turca?
Yani bildiğiniz Türk mutfağı tabakları yok mu?
Ne yapalım canım? Koskoca şefi dönerciye mi götürseydik yani?
Buradan çıkıp Balat'ta uykuluk yiyebiliriz.
Ya kusura bakma.
Ne oldu, niye?
Seni bekliyorum ya.
Ha, sen beni mi bekliyordun? Sen bu okulda okuyorsun değil mi?
Evet. Ya ben...
Benim erkek arkadaşım da burada okuyordu. Peki sen niye derste değilsin? Aa, bu arada memnun oldum. Benim gitmem lazım, çok acelem var. Daha sonra görüşürüz.
Ya neye memnun oldun salak Emre? Kızın da adını bilmiyorsun ki. Yemek! Cateringçi! Cateringçi! Dur! Bir durun da şey yap. Teyze! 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 Şu yanınızda çalışan kızın adı neydi teyze?
Esmer kızım.
Ha, evet evet Esmer kız.
Ha, tanımıyorum.
Nasıl tanımıyorsun teyze ya? Ya teyze gün boyu yemek dağıttınız birlikte, nasıl tanımıyorsun ya?
Evet de yavrum, biz günü birlik geldi o bize. Bir gün çalıştı, aldı yövmiyesine gitti. Vallahi artist gibi de kızdı evladım. Biz de ne olduğunu anlamadık ya.
Teyze ona nasıl ulaşabiliriz? Nereden ulaşabiliriz yani?
Maalesef.
Tamam. Sağ olun, teşekkürler. Nereden bulacağım ben bu kızı ya? Adını bile bilmiyorum daha ha.
Ha Ayşe'cim, Eyüp Bey seni arıyordu. Son bir prova daha varmış ama sen üzerini değiştirmemişsin daha.
Ha yok, ben hazırım ben. Bir tek gömlek gelecek o kadar.
Tamam, çabuk olalım.
Tamam. Ben bir telefon açayım o zaman ya.
Zeynep.
Efendim abla? Gömlek mi? Ne gömleği ya? Ha, korodaki... Evet aldım ben onu aldım. Tamam. Tamam oldu, getireceğim.
Kızım neredesin sen? Ben sana sokaklarda gezdiğim para veriyorum.
Nihat abi, abim ne olur affet ya. İnan ben de neyin ortasında kaldığımı bilmiyorum. Ablam arıyor bir yandan gömleğini istiyor, bir yandan kahvehaneyi boş bıraktım. Ne olur kusuruma bakma ya, biliyorum.
Ablanın gömleği mi?
Nihat abi, ya ben senden bir şey rica edeceğim. Aslında rica falan etmeyeceğim. Yani bildiğin yalvaracağım. Ama ondan sonra kulunum, kölenim.
Aa, yok artık.
Ayşe Hanım bu sizinmiş. Aha bir de nasılsınız tabii.
Aa, çok teşekkür ederim. Ben iyiyim de size çok zahmet oldu.
Yok canım ne zahmeti yok.
Ayşe Hanım.
Bu Zeynep yüzünden.
Yok yok.
Ayşe Hanım. Hala kıyafetlerinizi giymemişsiniz. Sizi bekliyorlar. İçeride herkes sizi bekliyor. Daha siz de prova da almadık.
Ben provaya hazırım. Yok ben gömleği giyeceğim tamam. Nihat, bizim komşumuz Eyüp Bey de bizim koro şefimiz. <laughs> Nihat Bey bugün bizi kırmadılar. Konserimizi izlemeye gelmişler. O zaman şey yapalım, buyurun.
Ayağın nasıl oldu, iyi misin?
İyi iyi bakalım bu akşam bir zayiat almadan bitirmeyi düşünüyorum.
Yalnız söyler misiniz yarın sakın geç kalmasın. Vallahi rezil oluruz. Sosyeteden çok önemli isimler davet.
Hah, bu Emre benim kardeşim. Zeynep, Emre, Emre, Zeynep.
Aa merhaba.
Merhabalar.
Ha, sen bir de abisin yani.
<laughs> Abi ne diyeceğim? Durumları ayarladım ben. Adam bizden hesap falan da almayacak. O da kendi reklamını yapıyor hesabı. Öyle bir şey yaptım yani.
İyi tamam hadi o zaman.
Oh, ucuz atlattık.
İyi günler. Biz Signor Ricardo için gelmiştik.
Evet, kendisi az önce odasına çıktı.
Hay Allah, bizi Yalçın Bey'le lobide bekleyecekti ama.
Oda numarası kaçtı acaba?
Siz nereden geldiğinizi söylemiştiniz?
Henüz dememiştik ama biz turizm acentasından geliyoruz. İstanbul'un gece hayatını özel konuklarımıza gezdirerek rehberlik ediyoruz efendim. Dilerseniz size kartımızı verelim.
Ben kendisine bir haber vereyim.
Gerek yok. <laughs> Gerek yok, zaten kendisinin haberi var. Oda numarası kaç demiştiniz acaba?
108.
Çok mersi. Ricardo. <laughs> Buongiorno chef. We are coming from...
Good evening, sir. We are coming from the tourism agency. So, would you like to have a real Turkish night? Yeah.
Ya abi, acaba adam öyle Turkish Night falan deyince çok mu şey oldu, kıllandı mı acaba ya?
Ya ben sana dedim abartma dedim, sen çok abartıyorsun.
Vallahi bence buraya kadar iş bitti.
Doymadım sana ağlarım. Ah ederek yana yana.
Hayırdır kardeş?
Ya Ramazan'da burada adettir, mahalleli toplanmış, şimdi öyle yemek vermişler, yolu kapamışlar. Mecburen bir arka sokaktan dolanıp gideceğiz.
Ha, anladım. Pardon?
Aha, kaşla göz arasında gitti adam.
Şu taksinin parasını öde. Sinyor.
15 lira.
Sinyor. Ricardo. Çok özür dileriz.
No.
Yok yok öyle bir şey değil ya.
Ne oluyor ya burada?
Her şey
Teşekkür ederiz de bizim misafirimiz buradan geçerken...
Ne yaptın Ricardo? Hayırdır Ricardo? Ne oluyor?
İtalyandır misafirimiz.
Yemeğimiz bol, buyurun.
Çok teşekkür ederiz. Ya, kusura bakmayın.
Merhabalar efendim. Ha, deniz ama. Ha, ye ye. Aferin, kan yapar Ricardo bu. Ye. <laughs> Allah Allah.
Su böreği çok güzel. Buyurun.
Questi piatti originale. Delizioso.
Ha, aynen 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 Rico, ye ye, kan yapar bu, ye. Ha.
Ya keşke tercümanı da kaçırsaydık bunun. <laughs>
Bak bu su böreğini ben yaptım. Bunu güzel bol yumurtayla yoğuruyorsun. Ondan sonra tek tek yufkaları açıyorsun. Önce sıcak suya, sonra soğuk suya koyuyorsun. Ondan sonra tepsiye diziyorsun. Arasına peyniri döşüyorsun. Ve güzel pişiriyorsun. Ondan sonra afiyet olsun.
Ah sì.
Si si.
Ben ömrümde ilk defa böyle bir şey görüyorum. İki insan birbirinin dilini bilmiyor, anlaşıyorlar yine de.
Seveceğim mi Ricardo?
Geç buldum, çabuk kaybettim. Hicran oldu hayat bana. Hicran oldu hayat bana.
Ama yuh.
Bebeğim sabahtan beri maçı bekliyorum. Ne yapayım, maçı mı kaçırayım?
Bu ne ya?
Bu muydu senin güzel geceden kastettiğin? Maç seyretmek mi? Bunun için mi kalkıp sana geldik?
Vallahi bebeğim sen başka sürprizlere kapalı olunca bana da yapacak başka bir şey kalmıyor maalesef. Yoksa ben de biliyorum maç seyretmek yerine yapılabilecek şeyleri ama bu gidişle biz ancak böyle biraz dans ederiz, biraz maç seyrederiz falan.
Vallahi senin bilmediğin başka şeyler de var. İstersen sana öğreteyim. O nikah masasına oturmadan, şu parmağımdaki boşluğu doldurmadan görüp görebileceğin tek şey dans etmek. Bence keyfini çıkar derim.
Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Saçları samur, gözleri mahmur, biraz da şirin olsun. Olsun.
Ricardo. Abi. Seviyorsan git konuş be. Ha, hadi.
Dans.
Hadi bakayım. Ha, dance. Hadi.
Go, go.
Hadi. Ha.
Go Rico, go.
Bence şu an tam zamanı. Git ve o fotoğrafları çek.
Öyle mi dersin?
Tabii tabii hadi.
Tamam.
Hadi. Endamı şanlı, gözleri mahmur, biraz da şahin olsun. Olsun. Endamı şanlı, gözleri mahmur, biraz da şahin olsun. Olsun.